Denizlispor zor bir rakip. 8 günde 3 maç. Beşiktaş maçından sonra da havaalanında yaptığımız röportajda da kendimi yeni yeni buluyorum ifadesini kullanmıştım. Bugün nasıl bir oyun, gelen 3 puanı nasıl değerlendiriyorsun?
Dediğiniz gibi 8 günde 3. maçımızı oynadık. Hem zihinsel hem fiziksel çok yorulduk ve stres seviyesi gerçekten yüksek maçlar oynadık. Ama Abdullah Hoca göreve geldikten sonra bir çıkışımız vardı. Özgüvenimiz yerindeydi. Bu maça da öyle geldik. Denizlispor gerçekten iyi bir takım. Geçen sene zaten şansımız tutmuyordu. Birçok oyuncusu bu sene de oynuyor. Galip geldiğimiz için mutluyuz. Gol yemediğimiz için mutluyuz. Her galibiyet bize biraz daha özgüven veriyor. Şu an dördüncüyüz ve üst sıralara oynamaya devam edeceğiz.
Tabii bu sezon Süper Lig'deki futbolcular da Uğurcan bu kadar maç temposuna alışkın değiller. Nasıl bir karşılıyorsunuz bu durumu? Nasıl dinleniyorsunuz? Sosyal hayat da artık futbolcularda da bitme noktasına geldi pandemi nedeniyle.
Yani maçlardan sonra zaten çok fazla idman yapma fırsatı olmuyor. Sadece bir ter idmanına çıkıyoruz. 2 günü dinlenme oluyor. Hoca videolarla daha çok ne yapmamız gerektiğini göstermeye çalışıyor. Çünkü gerçekten zor bir süreç. Hem fiziksel dediğim gibi hem zihinsel zor bir süreç. Daha fazla dinlenmeye çalışıyoruz. Zaten 3 günde bir maç oynadığımız için de öbür hafta yine aynı seviyede kalıyoruz diyeyim. Yani çok mutluyuz yani Trabzonspor'da.
Bakasetas'ın golüne ne diyeceksin? Yeni transfer golle geldi.
Aynen. Onun da özgüveni artmıştır. İnşallah daha nicelerini bu form altında atar.
Çok çok teşekkür edelim, tebrik edelim.
Kolay gelsin.